Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Outlast'ın ikinci bölümündeyiz. Yanımda FLAWLESS var. <laughs> Merhaba böyle.
Ve şey var, King Ensar.
Hayır. O
Beni almıyorlar aralarına, görüyorsunuz arkadaşlar.
<laughs> 62 altı. Bakın burada da adam var.
Ne yapıyor?
Şuradan
Ses ben de diyorum ses yok.
açık mı? Burada da adam duvarı kokluyor. Gel beraber koklayalım.
<laughs> Ne var ne yok.
Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok.
Bok kokuyor.
<laughs>
Bakalım.
<laughs>
Buralarda.
Kanka kanı.
Yok, kanı takip ettik biz. Arkadaşlar ben buraları geçtim çünkü dayanamadım.
Hı, ses gelmiyor lan.
Evet arkadaşlar şimdi geliyor. Tamam. Evet burada bir tane deli var gene.
Vur vur yüzüne vur.
Bum. Oha bunlar hiçbir
Abi.
Hayır öyle değil.
şey yapmamışlar.
Selektör at. Oğlum bu bize şey dedi ya, eline böyle koydu, biz geri çektik. Bize tecavüz edecekti bu.
Aa dur bak.
Azmış şerefsiz.
Şuraya saklanalım bir.
Ha bizi görmedi kanka.
Hani hiçbir şekilde görmedi.
Oha, o bayrak ne be?
Birisi geliyor.
Nereden?
Arkadaşlar Brawl Stars kanalım açıklamada, takip edersiniz.
Geliyor. Kim koyacak?
100.000 takipçi olmamız lazım.
Sus sus. Kimse gelmeyecek.
Kanka tık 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 sesler geliyor.
Selamünaleyküm.
Oğlum masa titriyor lan.
Masa titriyorsa geliyor.
Kanka zıpladın ya, biraz biraz tırsın.
<laughs>
Şey diyeceğim de ne?
Lan gözüm ağrıdı.
Benim de gözüm vardı. Yapacak bir şey yok. Ha şuradan atlayacakmışız ya.
Şşt. Kanka. Ha burayı biliyorum.
Ne?
Kanka burayı biliyorum. Burayı biliyorum. Hassiktir burayı biliyorum. Oğlum hayır, oraya gideceksin. Oraya gideceksin. Adam sana bir şey yapmıyor. Saklar alttan alttan gideceksin.
Ha, anahtar alacaksın ya.
Eğile eğile.
Anahtar alacaksın, anahtar. Anahtarı alacaksın, onlar ikisi de seni kovalamaya başlayacak. Anahtarı alacaksın.
Oğlum susun lan, spoiler vermeyin.
Arkadaşlar ben de bir aralar oynuyordum. Bu kadar dediğim daha dün
Şşt, lan oğlum. Kanka direkt koşacaksın.
Buradan mı?
Ananı satayım yanlış yer.
öleceğim.
Gülüm burada da adam varmış.
Aa iki yer.
Kanka ben sanıyorum ya, bir tane yere gireceksin, kapatacaksın, onlar seni tekrar kovalamaya devam edecek.
Gelemezler ki. Gelemezler.
Geliyorlar geliyorlar.
Hadi geliyorlar.
Nasıl geliyor? Görme görme görme. Görme görmedi. Ya salak.
Salak kapı açık açık.
<laughs> Aynen, ne kilitledik biz onu.
Ya aç bir kapıyı söyleyelim ya.
Aynen.
Gelin lan siz gibi artık
Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulullah. Tek bildiğim dua bu. <laughs>
<laughs> Allah'ım sen bize yardım et.
Evet. Bir şey diyeceğim de bizi niye kovalıyor?
Gel lan.
Git lan.
Çıkayım mı?
Şimdi çık çık çık. Çık lan çık. Çık. Hayırdır lan? Gitmeseydi ben ona dünyanın kaç bucak olduğunu gösterecektim. Vallahi bizim buraya girdiğimizi görmedi mi?
Aynen ha.
Oraya gir, oraya gir, oraya gir. Bu adam açtıysa biz de açarız.
Kapıyı kapatmışım. Hadi gidelim.
İşte.
Ne oraya koybuldun ya?
Kanka burası exit. Kanka dikkatli ol ha. Burada bir adam daha. Aha kapıda duruyor. Sapığa bak.
Merhaba.
Adam kapıcılar kralı.
Merhaba.
İşte fıstık. Ya ilerlesene biraz. Gel lan.
Selamünaleyküm abi.
İşte fıstık.
Gözüm ağrıdı lan.
İşte.
Sen hayırdır lan?
Çık çık. Kanka şimdi gideceksin oraya. Şu kapıyı açmıştık ya, buradan koşa koşa gideceksin.
Bir.
2 3.
Geliyor mu geliyor mu acaba?
Koştu koştu. Tamam. Gelmiyor. Kapı yok mu? Kapı var, kapı var, kapat. Kapı var.
Tamam.
Tamam zaten bu mallar kapı açmasını bilmiyor. Direkt vuruyor. Tamam tamam. Şimdi burada bir kart falan bulacaksın.
Ha, ne oldu?
Kapı falan kart ara bir arasana oğlum.
Yapma.
Ne?
Diğer masaya git, diğer masaya git. Kanka sesler şey oldu ha.
<laughs>
Kanka şşş.
Run dürürür.
Abi bu saldırıyor mu ki?
Kanka şimdi şeye gideceksin. Şuraya gideceksin. Aa ben de bilmiyorum ki.
Acaba burada mı? Ses kat, ses kat.
<laughs> Geliyor. Vallahi geliyor.
Gölgesini gördüm.
La.
RX 550 teşekkür ederim gölgesini gösterdiğin için. Şimdi kaçalım mı?
Hayır.
Şimdi kaçmamız lazım işte.
Hayır hayır şimdi değil.
<laughs> Şimdi.
Masanın altına girersen görmezler kanka. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Kanka ne oldu biliyor musun? Sen şuraya gittin ya.
Ha.
Sesler yükselmeye başladı. Anladım yani birisinin geleceğini. Söylemedim ama.
<laughs> Niye söylemiyorsun? Arkadaşlar bu da içten ayna.
Şş, geldi, geldi. Zoomla bir de şeyi aç. Bak geldi. Kanka kaç.
Merhaba abi.
Şimdi kaç. Bekle. Kaç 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 kaç.
Şimdi mi?
Oraya girmemiz lazım. Koş. Koş, bu yavaş gidiyor zaten salak. He.
Hadi bay bay.
Ama koşsana hadi.
Abi.
İlk önce burayı ara. İlk önce burayı ara. Burayı ara.
Burada hiçbir şey yok.
Tamam buraya ara.
Bunu da kapat.
Hı, burada telefon sesi geliyor.
Ha, telefon sesi arıyor.
Şunu al.
Aha geldi. Buldum.
Geliyor mu?
Hayır.
Bir başka bir şey var mı? Pil falan.
Hı.
Yok pil yok. Gel burada kovalamaç oynayalım mı?
Hayır. <laughs> Şu monitörü alsana. Çift monitör yaparız. Az kanka. Kanka. Baksana bak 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 bak. Gir içeri gir lan gir. Şşt, moruk anan evli mi?
<laughs> Önceki bölümü söyledim. İzlerken gülmekten yer oldu.
Şşt, şey diyor. Şşt, şşt diyor. Kanka buradaki delik çıkmaz.
Yarram.
Ha kan burada şey kapılar kapanıyor yukarıdan bir oksijen.
Tövbe tövbe tövbe.
Ha bize şey veriyor böyle. Parfüm osuruk kokusu geliyor.
Aa!
Çıplaklar koş.
Merhaba. Merhaba.
Size gösterdiğim şey değil mi? OUTLAST. Kanka bunlar ikisi OUTLAST ha kardeşler.
Ha. Oh, what?
Ha buradan gideceksin.
Ha şuradan mı?
Hayır diğer taraf.
Ha çıplaklar bizi yakalayıp şöyle şöyle yapacak.
<laughs> Bunlar GTA'daki çıplaktan kaptan çık.
<laughs> Aynen kanka.
<laughs> Aynen.
Ama şurası.
Bu adam da maşallah ne güçlüymüş.
Ha.
Ama hiçbirini dövemiyor. Kanka kaç.
UFC maçı. Yok. Onlar diğer tarafta.
Nah diğer tarafta kallar.
Kan senin anahtarı alman lazım.
Aç atla. Ha, ne saçmalık ya.
Atlamıyor ki bu.
Atlanıyor abi ya. <laughs>
Bakalım.
Kanka kapıyı aç ne olur ne olmaz.
Şu kapıyı.
Ha.
Şuradaki.
<laughs> Yok kanka şuradaki.
<laughs> Ha şu doküment var.
Hiçbirini okumuyoruz ki.
Aynen. Çünkü Türkçe değil arkadaşlar. Ben Türkçe altyazısını bulamadım. Varsa siz söyleyin.
Arkadaşlar bu bize yönelik yapılan bir şerefsizlik.
Aa pil. Pil.
Abi bunlar parayı nerede? Sessiz olun manyak mısın?
Kanka şimdi nereye gittiler?
Bu herif de maşallah.
O dur lan kameralara bakalım bir.
Hadi.
<laughs> Şimdi kameralarda bak.
Zomla baba. Kanka birisi geliyor galiba.
Anla, harbi mi?
Evet. Sesler geliyor. Diğer taraf. Kesinlikle birisi geliyor abi. Çünkü sesler...
Atlayalım mı?
Bir atla. Ha elektrikmiş.
Ama bizim oraya gitmemiz.
Elektrik vuruyor kanka. Kanka bence girme ya.
Bence buraya girmem için bir şey söylüyorlar.
Yok bence girme.
Oğlum ya çok korkuyorum. Ne? Ha, door needs a keyboard.
Open the door diyor.
<laughs> Korktun mu? <laughs> Korktu herhalde.
Abi buraya girilmez.
Aynen abi ben de korkuyorum.
No diyor. Diyor.
Ha.
Ah kanka. Baksana. Aa burası çıplakların yeri.
Aynen.
Oha kanlara bak. Ne güzel fışkırıyor lan.
Çok güzel yapmışlar.
RP2'den böyle fışkırmıyordu.
<laughs>
Aa baş polis polis. Kartını alacaksın. Al kaç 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 kaç.
Aynen şimdi.
Tavuk tavuk tavuk. Kanka sanki key kartı abi bu. Ha buraya okutmayacaksın. Ha buraya okutacaksın. Kanka burası daha karanlık ya. Zoomla baba.
Ne o?
Kapıyı kapat abi, arkadaki kapıyı kapat.
Aynen. Her türlü bir şey.
Götümüzü şey yapalım da. Sanki orada pil vardı.
Hani şurada.
Aha.
Hani lan? Ha. Şurada mı? Yok.
Radyoyu al da biraz dinleyek ya. Bu adam ne yiyor? Ne içiyor? Ne sıçıyor?
Harbi bunlar galiba açlıktan öldüğü için bunlar kafasını falan kovalıyor. Tecavüz ediyor. Yokluktan arkadaşlar. Siz de bu duruma düşerseniz böyle olacak.
Yokluktan.
Sen önümüze çıkıyor. Şuradan atlıyor.
Kanka camdan atlayacaksın. Camdan atlayacaksın. Ben sana dedim camdan atlayacaksın. Sıç. Ha kanka evet camdan atlayacaksın. İki çıplak bizi arasına aldı lan.
Aynen. Oğlum nasıl bir ortam?
Kanka biraz daha biraz daha.
Bence de.
Arkadaşlar tecavüz ediliyorduk.
Oğlum hemen atlasana kaçsana. Gerizekalı ya.
Tecavüz ediliyorduk.
Evet. <laughs> Oh dur başlığı buldum başlığı.
Türk adaleti. Türk adaletiyle sesleniyoruz. Bizi tecavüz edeceklerdi.
Burada.
Şu çıplaklar.
Burada var tamam.
Arkadaşlar yokluk çekiyorlar.
Evet.
Anlayabiliyoruz. Gelin gelin gelin.
Gelin sarılalım. Lan kim gözüme?
Gelin.
<laughs>
<laughs> Maşallah. Kapat gözüm ağrı. Gözüm ağrımadı da. Arka.
Ananı satayım, kendi gölgemden korktum ya.
Abi sen de manyaksın ya.
<laughs>
Allah Allah. Her şeyden korkuyor ya.
Aynen abi. Ben malum. <laughs>
Geri geldik lan buraya. Yok kanka geri gelmedik. Kapattık bence de.
İşte orada geliyormuş.
<laughs>
<laughs> Bu sefer de biz açamıyoruz.
Şuraya bak. Security. Kamera odası diyor.
Şurayı da kapatalım.
Arkadaşlar İngilizcem tabii ya.
<laughs> Tabii ki de çok güzel.
Nice. Biz neye basıyoruz lan böyle hep? Bir <gasps> sıçtık. Koş lan koş.
Nereye?
Kanka bir şey geliyor. Aa oradan oraya çıkacak. <laughs> Kanka çabuk.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Oraya bak, oraya oraya boş, oraya bak.
Şşt moruk anan evli mi?
<laughs> Mırk mırk mırk, ne yapıyorsun mırk?
İnsan aşağı. Lan oğlum oraya gitmeyeceksin. Hayır oraya bak. Ya oğlum izleyiciler merak ediyor.
Kanka hayır ben. Oğlum ben de merak ediyorum o zaman.
Gitsinler Murat abi GF'den mi izlesinler?
<laughs> Burada abi göbeği oynuyordu da.
Oynuyorum.
Yani
Şşt, insene insene.
Yoksa Furkan Yaman Ben kayıt kapalı ki yüzünüzü kimse göremiyor.
galiba göbeğini sıkıştırmış. Hayır.
Hayır.
Salak o şey kendime otomatikman bir şey.
Beni görüyor musunuz?
O ne lan?
Allah'ım ya şuraya atlamak istiyorum.
Niye bu kadar?
Arkadaşlar emin aha Lionel Messi.
Lan.
Lionel Messi.
Kanka. Sesler.
Messi Messi.
Niye kapattın? Kanka şuradan da birisi var. Şurada birisi var. Gir buradan, gir buradan.
Oğlum.
Ben daha yeni gördüm lan patlama matlama oyuna ne oldu?
Ha, sen de hemen atlıyorsun oraya.
Kanka oyun yeni değişti mi?
Allah Allah. Yok kanka. Aa sıçtık.
Bu ne ya?
Sıçtık. Yok lan güzel işte mangal atarız iki kol.
Kanka bu ne oğlum, ben burayı daha yeni görüyorum.
İki kol mangal atarız.
Abi bu ne? Oğlum bu da
Daha yeni görüyor salak ya. Diyor.
kim?
Bu adam. Şş, moruğun yanına git. Moruk. Tam kafadarsın ha. Aa, altına saklanacaksın.
Ya şimdi
Her yerimiz kan oldu ya. Sonra annemiz kızıyor.
anne bu çıkmıyor ya. Bu çıkmıyor şimdi.
Ha işte. Şş. Birisi konuşuyor ve yakından geliyor sesi. Kanka geliyor.
Harbiden.
Geliyor. O şey.
Allah Allah.
Moruk. Aa bu bizi şey kapıdan çıkmış değil mi? Ama orası çekmemişti ki. Göbeğe bak ya. İki ekmek yiyor.
Abi nereden kalkacağız?
Kanka girme bir yere. Oğlum bu şişko.
Hayır ya. Bu şişko çok hızlı koşuyor.
İyi ki ben oynamamışım.
<laughs> Bir de oynayayım diyor ya. Abi.
Aa şişkonun yerine başladık.
Aynen.
Kanka çabuk saklan.
Aynen.
Tamam ne, kapıyı kapat. Kapatma, gitme gitme gitme.
Bakıyoruz artık.
Bekle nefesini tut.
Önceki videoda çok <laughs> önceki videoda ilk başta çok saçmalamışım arkadaşlar.
Nefesini tut.
Çok özür dilerim ama devamında çok eğlendim. Beğenmişsiniz.
Hı. Lan her yere girdiğimizde buluyor lan. Şu amcanın ayakları falan gitmiş ya. Yazık. Abi yara bandı seni kurtarır da. Nerede bulacaksın?
Abi bende bir tane yara bandı var. Tut tut. Ama serçe parmak. <laughs> Şimdi biraz daha bekleyelim arkadaşlar. Siz burayı kesmiş olarak görürsünüz.
Geçen bir video izledim, adam <laughs> yapıyordu ama hangi sitede olduğumu söylemeyeceğim. Hı. Geliyor geliyor geliyor.
Harbiden ama, harbiden ama.
Şeyden geliyor, zincirleri geliyor. Köpek zincirlerini kopartmış.
Abi ben çok korkuyorum bu oyunu oynarken. 20 saatimiz var.
Bakayım.
20 saattir kayıttayız.
20 saat değil.
Daha bir gün bile olmamış.
20 dakika. Arkadaşlar bu kaç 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 kaç.
Aha!
Oğlum kaçsana hadi. Lan koş bu tarafa bu tarafa. Bu tarafa.
Sıçtık ki biz.
Aynen.
Niye kaçtın ki sen? Hı, hangi odaydı?
Ne?
Buradan çıkış odası. Dairenin geçiş var dedi.
Şu orada ama burası değil ki.
Ha, oraya gideceğiz.
Burası farklı ama.
Burası kanka. Ha, burası.
Çünkü burada şey vardı.
Burası abi.
Geldi. Sapık.
Oo, memelere bak. Memeleri çek.
Çekemiyorum abi. Kameranın şeyi yetmiyor. Bay bay amigo.
Emanete bak be.
Uf.
Abi sen bizim burada milli güreşçi olursun ya gel ya. Geleceğin var senin.
Gecem varsa güreş.
Buralar parke mi ya? Bir baksana.
Hayır oğlum burası yumuşak madde.
Yumuşak. Kanka senin dediğin yere gir bak. Oğlum hadi hadi.
Abi çok korkuyorum ama.
Buradan merdivenden çık. Merdivenden çık. Her şeyi ben mi söyleyeceğim? Bak burası. Lan oğlum. Ses yaptın. Sıçtık ki biz.
%100 sıçtık. Çünkü önümüzü göremiyoruz.
Yine sapık gibi nefes alıyor bu adam. Kanka geliyor. Yemin ederim geliyor. Geliyor geliyor. Bak. Oğlum sen bizi nereden görüyorsun ya? Pil değiştirecek zaman ya.
Aa ben de diyorum niye az görüyoruz? Pil yüzündenmiş.
Aa ben ne diyorum, neye öyle görüyoruz ya? Değil mi? Ben dedim.
Aynen. Adam gelmiyor değil mi?
Kanka bir yerleri açıyor bu.
Nasıl? Ah.
Moruk. <laughs>
Mırık ananın evli mırık. Şimdi çıkma vakti mi?
Hayır.
Biraz sesli konuş.
Geliyor.
Biraz.
Sesli mi konuşayım?
Evet, sesli konuş.
Koş koş koş, boş ver koş. Göbeğe çarpıp uçarız. Şşt bekle. Şşt.
Ananın evli.
Acaba bunun annesi bunu nasıl çıkartmış lan? Kaç kilo olarak doğmuş acaba? Merak ediyorum. Bu ne ya?
Ananın şeyi ha şurada şurada.
Başka her yeri açarsınız burayı.
Mırık.
Kanka geliyor. Ha, oğlum kaç. Oğlum. Aa sıçtık.
Niye?
Ne bileyim ben. Sakat burada değil miydi? Kanka geliyor.
Oy yavrum.
Sesler yükseldi. Kesin. Hayır buradan gelecek. Oğlum buradan gelecek. Sesler yükseliyor. Bana bir şey olmaz. İşte bu.
Aptal şerefsiz.
Şerefsiz. Ya çocuğa yazık değil mi ya? Tribe girmiş.
Buraya mı girsek?
Müge Anlı'yı Sezen filana girmiş ya.
Aynen.
Kanka buradan gelecek ha, sana bir şey değil mi?
Ne taraftan gelirse o tarafa gidiyoruz.
Bir şey diyeceğim. Biz burada bekleyelim adam açlıktan ölene kadar.
Hangi adam?
Bizim adam.
<laughs> Niye biz ölelim ki?
Bunlar ölmez de bir sürü ölü var.
Kanka biz bu iş için 1 milyon dolar almazsak hani ben işi bırakıyorum ya da intihar edeceğim.
1 milyon dolar mı?
Aha. 1 milyon dolar az kalır ama hani 1 milyon dolardan az verirlerse.
1 milyon dolar diyor ya. Bunlara katlanıyoruz bir 1 milyon dolara.
Ha.
Kanka ne haber?
1 milyon dolar 100 bin isteyeceksin. 1 milyon 100 bin.
Çıkalım mı, ne diyorsun?
Kim lan o?
Çıksak mı ki oğlum ya?
Çık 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 çık. Oo. Aha burada şu. Ananı satayım. Buraya da giremiyoruz ha. Selamünaleyküm amca. Kim bağladı lan amca seni? Baldırlara bak lan, tam sen futbolcu olur ha senden. Sapık mısın oğlum sen ya?
Oğlum ne yapıyorsun?
Ha gitsene sen hadi iyi. Shift'e basıyor ya.
Oğlum bu beni nasıl takip ediyor? Beni
Sen bilmiyor musun oğlum? Körler duyar.
körler duyar, bu kör mü? Selamünaleyküm abi.
Bak az daha yaklaşsak ne yapacak ya? Hı, kesin karar verdim ha.
Bu herhalde bir
Ne biliyor musun? Bu adam bacaklarını ağda yaptırmış. Bu ağaç.
yukarı nasıl çıkıyor?
Hı, buradan. Her şeyi ben biliyorum. <clears throat>
Gelsene kanka.
Hadi ya sen ayaklarınla mı tırmanacaksın?
Pil bitiyor.
Kanka.
Pil bitiyor.
Kanka. Kanka.
Ne oldu?
Kanka atlayacak.
Atlamayacak. Bu atlamayacak. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Atlarsa ben de korkarım. Yok, bu sefer korkmadım.
Ha öyle lan sana. Adamsın. Vur lan. Hadi lan. Çıkart lan şunu. Gel lan. Çıkartma oğlum, bu ne lan, damarlı mamarlı.
Ver sana ya. İyi. Ha. Kesin burada gene bir şey olacak. Ya sen tutacaksın değil mi ya?
Arkamızı elleyecek. Kim götümü elledi benim?
Lan ne oluyor?
Sünnet olsa neyse.
Vaa, tutundum.
Bak o işte ya.
Ben işte
Pro. Pro. Ne yazıyor da? Biri resmi yazıyordu. Aç.
ha? Fitness.
Witness.
Fitness.
Fitness. Hadi otur. Oh kanka.
Ne?
Adam kıpırda diyor. Gelecek sanırım.
Bize niye gelsin?
Ha bence üste çıkacağız ya.
Bir şey yok.
Üste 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 üste.
Niye?
Üste çık. Ya sabah kaç gündür sıçmıyoruz.
Sıçmıyorum. İçimde birikti. İçimde birikti.
Iiii.
Ne oldu?
Yatağa baksana. Aa, ne yaptı lan o? Ayağı ne oldu be? <laughs>
Çok pis canım gitti. Şerefsiz adi.
Ben sana dedim yukarı çıkma dedim. Ben dedim sana çıkma dedim oraya. Bir daha baksana. Aa bunun kapısı açıkmış lan, mal lan bu. Niye? Kanka niye gittin?
Bize geliyor. Bize geliyor. Bize geliyor.
Şimdi bize oradan vurur mu? Hii, ben dedim sana yukarı çıkma dedim. Oo bizim adam da wire refleksiymiş ha.
Aynen ha. Bizim adam iyi ya.
Gitsin CS oynasın.
Boş.
Kanka bak ben senden buraya çık dedim. İyi, iyi ki çıkmışız buraya.
Niye çıkalım ki?
Ya sen oyun olmaz ha.
Aa, dur lan, düşeceğim sandım.
Kapa. Merdivenden çıkacağım. Merdivenden çıkmayacaksın. Diğer tarafa gideceksin.
Evet, ben de onun için dedim ya sonra ya. Ya gene burası.
Bıktık ya.
Yazı. Bir değişik yapmasın.
Mal açılmıyor işte. Sabahtan beri vuruyor ya.
<laughs> Ne diyorsun?
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Yanlış anlamayın.
Dümdüz kanka, dümdüz. Dümdüz dümdüz.
Ha, şuradan giriyoruz.
Ha bir de diyor. Şşt, sesler kesildi. Yok kesilmedi oğlum. Kanka oradan çıkacağız.
Aynen bence de, çünkü o kadar animasyonu boşa yapmazdım.
Aynen. Yoksa uğraşmazlar. Buradan değil.
Oğlum oradan atlıyor buraya geliyor gene.
Buradan değil kanka. Diğer şuradan gideceksin.
Kanka önden bir dene
Bence videoyu burada bitirelim.
Aynen.
önden.
Arkadaşlar bitiriyoruz. Önden mi?
Önden bitiriyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bugünlük videonun da bu kadardı. Daha fazla böyle serilerin devamını istiyorsanız like atın, abone olun, yorumda sevdiğinizi belirtin.
Benim kanalımda açıklama linkte ve kartlarda.
Kartlarda falandır, bakayım dur. Şuralarda. Ay şurada bak, şurada.
Bakayım.
Şurada şurada bak.
Şurada ya da şurada bilmiyorum, bir yerde çıkıyor işte.
Aynen. İşte. Görüşmek üzere. Yok şurada çıkıyor. Aynen şurada şurada. Şurada görüşürüz. Bay bay. Aynen kanka. Hadi bay bay.